Birinci Cihan Harbi'nde jandarma çavuşu olan Murteza Baba, İstanbul işgal altındayken Batı Anadolu'ya gönderilir. Rum çeteleri köylere saldırmaktadır. Daya Kadın denilen bir yere varırlar. Gece olmuştur. Yorgun düşen askerler tabyalarda uyumaya çekilir. Nöbetçi bile göz kapamıştır. Tam o sırada Murtaza Çavuş'u biri tekmelemeye başlar. Seslenir gibi bir haldedir. Uyan çavuş tiz, uyan! Atik ol, kurnaz davran! Hemen kaldır eratı, aha geliyor düşman! Murtaza Çavuş hemen uyanır. Etrafa bakar ki ay ışığında Rum askerleri sürüne sürüne yaklaşmaktadır. Derhal askerleri kaldırır. Bir cayırtı koparırlar. Çatışma çıkar, Rumlar bozguna uğrar. Kimi ölür, kimi kaçıp gider. Sabah olunca Murtaza Çavuş gece tekmelenen yeri kazdırır ve oradan bir şehit cesedi çıkar. Evet, o gece Murtaza Çavuş'u uyandıran bir şehitti. Rabbim bu milleti, bu ruhu hiç eksik etmesin. Sizce bugün böyle bir ruh hala içimizde yaşıyor mu?